Merhabalar. Bugün on birinci sınıf felsefe dersi üçüncü ünite on beş on yedinci yüzyıl felsefesini birlikte ele alacağız. Bu ünitede alt başlık olarak on beş on yedinci yüzyıl felsefesinin ortaya çıkışı, ayırıcı nitelikleri, filozofların felsefi görüşleri ve ütopyalar konusundan bahsedeceğiz. İlk değineceğimiz konu on beş on yedinci yüzyıl felsefesinin ortaya çıkışı olacak. on beş on yedinci yüzyıl bilgi alanlarında hızlı ve köklü değişikliklerin olduğu bir dönemdir. Ortaçağ Avrupa'sında egemen olan din merkezli düşünsel yapı on ikinci yüzyılda çeviri faaliyetleri ile değişime uğramaya başlamıştır. Çeviri faaliyetleri Avrupa'da ilk çağ düşüncesinin yeniden ele alınmasına ve Rönesans'ın ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Rönesans yeniden doğuş anlamına gelmektedir. Neyin yeniden doğuşu diye soracak olursanız ilk çağ felsefesinin ve aklının yeniden doğuşu. Rönesans'ın ortaya çıkışında İslam coğrafyasından yapılan çeviriler, coğrafi keşifler, ekonomik faaliyetler ve siyasal hareketlilikler etkili olmuştur. on beş on yedinci yüzyılın din temelli düşüncesinin etkisini kaybetmeye başladığı, yerine aklın egemen olduğu bir geçiş dönemidir. Bu değişimlerin izlerini sürebilmek ve dönemin felsefesini anlayabilmek için on ikinci yüzyıl çeviri faaliyetlerine ve Orta Çağ felsefesinin etkilerine bakmak gerekir. Bu etki en çok on beş on yedinci yüzyıl düşünür ve filozoflarında görülür. O halde on beş on yedinci yüzyıl düşünürlerine kısaca değinelim. Bu filozoflar pek çok alanda söz sahibi ve çalışmaları olan düşünürlerdir. Sizlere onların en çok öne çıkan çalışmalarıyla birer cümlelik kısa bilgiler vereceğim. on beşinci yüzyıl filozoflarından Machiavelli ile başlayalım. Prens adlı eserinde devletin oluşumu ve yönetimi ile ilgili görüşleriyle, e, ön plana çıkar. Kopernik, matematik ve özellikle astronomi alanındaki çalışmalarıyla ön plana çıkmaktadır. Thomas More ise Ütopya adlı eserinde ideal toplum düzenine dair görüşleriyle edebiyatta yeni bir nesil oluşturmuştur. on altıncı yüzyıl filozoflarından Montaigne deneme türünün ilk örneğini vermiştir. Francis Bacon bilimde yöntem çalışmalarıyla bu yüzyıla damgasını vurur. Shakespeare şair, oyun yazarı ve oyuncudur. Sanata dair çalışmalarıyla ismini günümüz, ismi günümüzde de bilinir. Galileo matematik, astronomi ve coğrafyada yaptığı çalışmalarla bilimin babası olarak nitelenir. Thomas Hobbes Leviathan adlı eseri e, siyaset alanında başucu kitabı olmuştur. René Descartes ise geometri ve cebir alanını birleştirerek analitik geometriyi kurmuştur. on yedinci yüzyıl filozoflarına şöyle bir gelirsek, Pascal daha on dokuz yaşındayken vergi tahsildarı babasının işini kolaylaştırmak için hesap makinesi tasarlamıştır. Spinoza on yedinci yüzyılın öne gelen e, rasyonalist düşünürlerindendir. John Locke liberalizm düşüncesinin öncüsüdür. Isaac Newton fizikçi, matematikçi ve astronomdur. Yerçekimi kanunu bulmuştur. Leibniz kademeli ya da adımlı hesaplayıcının mucididir.
on ikinci yüzyıl çeviri faaliyetlerinin on beş on yedinci yüzyıl felsefesine etkisine değinirsek, on ikinci yüzyılda çeviri faaliyetleri İspanya ve İtalya'da başlamıştır. Yine on ikinci yüzyılda Afrikalı Konstantin tarafından Tunus'tan getirilen tıp alanındaki eserler Salerno'da Latince'ye kazandırılmıştır. on üçüncü yüzyılda çeviriler Almanya ve Fransa'ya yayılarak yine on üçüncü yüzyılda Roma İmparatoru ikinci Frederick'in Salerno'da bir üniversite kurdurması ve bu üniversiteye mütercimler atanmasıyla devam etmiştir. on dördüncü yüzyılda bütün Avrupa'yı etkisini altına almış çeviriler Hristiyan ve İslam dünyasının etkileşimi ile Batı dünyası Antik Yunan felsefesi ile tanışmış ve bu sayede on beşinci yüzyılda İtalya'da Rönesans ortaya çıkmıştır. Yine on dördüncü yüzyılda Yunanca'dan Farsça'ya çevrilen eserler Tebriz ve Trabzon üzerinden Anadolu ile Bizans'a geçmiştir. Çeviri faaliyetleri yoğun olarak on altı on yedinci yüzyılın sonlarına kadar devam etmiştir. Astronomi ve matematik alanındaki çeviriler üzerinde Kopernik, Galilei, Newton, Leonardo da Vinci gibi bilim insanlarının çalışmaları ön plana çıkmıştır. Orta Çağ'da akıl inancı hizmet ettiği ölçüde kabul görürken Rönesans'la birlikte akıl dinin otoritesinden çıkıp özgürleşmeye başlamıştır. on beş on yedinci yüzyıl felsefesinin ortaya çıkışında en çok etkiye sahip olan çeviri faaliyetlerinin yapıldığı merkezler haritada görülmektedir. Bu merkezlerin neler ve günümüzde hangi ülkelerde bulunduklarının bilgisini vermeye çalışacağım. Geçmişte ülke ve yerleşim yerleriyle ilgili farklılıklar olabilir. Mesela Bağdat şehri geçmişte de vardı ancak o zaman Irak diye bir ülke yoktu. Bunları Avrupa'dan, İspanya'dan saat yönünde başlayarak sıralıyorum. İspanya'da Cordoba ve Toledo, İngiltere'de Oxford, Fransa'da Paris, İtalya'da Bologna, Sicilya ve Salerno, Yunanistan'da Atina, ülkemiz sınırları içerisinde olan Harran, Urfa, Antakya, Nusaybin, Irak'ta Bağdat, İran'da Cundişapur, Mısır'da İskenderiye ve Kahire ve Tunus'ta yine ülke ismiyle ayrı aynı zamanda başkent olan Tunus'tur. Bağdat'taki Beytül Hikme yani bilgelik evi anlamına gelir. Çeviri merkezini üstteki resimde görmektesiniz. Alttaki resimde de Apple'ın genel merkezi bulunmaktadır. Her iki görselin birbirine benzerliği sosyal medyada çoğu kez vurgulandığı gibi benim de dikkatimi çekti. Burada sizlerle paylaşmak istedim. on beş on yedinci yüzyıl felsefesine kendisinden önceki dönemlerin etkisinden bahsedeceğim. Bu dönemden önce iki felsefe dönemi vardı biliyorsunuz. Bunlar hemen öncesindeki Orta Çağ felsefesi, özellikle skolastik dönemi ve çeviriler neticesinde Rönesans'ta ilk çağ felsefesinin etkileridir. İlk olarak milattan önce altı, milattan sonra ikinci yüzyıl yani ilk çağ felsefesinin etkilerine bakalım. Platon ve Aristoteles'in etkisini on beş on yedinci yüzyıl felsefesinde yakından görmek mümkündür. Bu etki daha çok İslam felsefesi üzerinden yapılan çevirilerle kendini gösterir.
Antik Yunan düşüncesinin hem orijinal hem de yeni yorumuyla tanışan Batı coğrafyası bu felsefelerde oluşan düşünceler çerçevesinde hızla gelişir ve büyür. Platon ve Aristoteles akademileri kurulur ve onların felsefeleri üzerine yoğunlaşılır. Bu durum zamanla kilisenin etkisinin azalmasına, insan aklını merkeze alan hümanizm anlayışının doğması ve gelişmesine neden olmuştur. İkinci olarak Orta Çağ felsefesinin etkilerine bakalım. Hristiyan felsefesinin sadece inançsal doğruların kesin olduğu, bunun anlaşılabilmesi için de aklın kullanılması gerektiği düşüncesi İslam felsefesinin inançsal doğruların yanında akılsal doğruların da var olduğu düşüncesiyle değişime uğramıştır. Değişimin ilk izleri sanat alanında görülmüştür. Sanatın birçok alanında bugün hala yoğun ilgi gören eserler o dönemde yapılmıştır. Edebiyatta Cervantes ve Dante, tiyatroda Shakespeare, resimde Leonardo da Vinci, mimaride Brunelleschi, heykel ve resimde Michelangelo gibi büyük sanatçılar Rönesans döneminde ürünler vermiş. Tüm bu değişimler bu dönem felsefesinin oluşmasını sağlayan diğer önemli etkenler arasındadır. on beş on yedinci yüzyıl felsefesinin ayırıcı niteliklerine geçmeden önce skolastik düşünce ve modern düşüncenin ne olduğuna değinelim. Skolastik düşünce Hristiyanlığın okullaşma aracılığıyla yayılmaya çalışıldığı Hristiyan felsefesinin ikinci dönemine verilen addır. Modern düşünce ise Rönesans'la başlayıp on yedinci yüzyılda pekişen, aklı temele koyan düşünce sisteminin adıdır. Şimdi ikisi arasındaki farklara ders kitabımızda da mevcut olan tablodan bakalım. Skolastik düşüncede felsefenin konusu dinken, modern düşüncede felsefenin konusu insan, doğa ve evrendir. Skolastik düşüncede teoloji felsefeye egemen iken modern düşüncede bilim felsefeyi etkilemiştir. Skolastik düşüncede doğa, din ve akıl ile açıklanırken modern düşüncede doğa, deney ve akılla açıklanır. Skolastik düşüncede hayatın tüm unsurları dine bağlı iken modern düşüncede toplumsal hayat dünyevidir, yani sekülerdir. Skolastik düşüncede birey geri plandayken modern düşüncede birey ön plana çıkmıştır. Skolastik düşüncede bilim Tanrı'nın yarattığını anlamak için önemlidir. Modern düşüncede ise bilim sağlayacağı yarardan dolayı önemlidir. Skolastik düşüncede düşünürler kiliseye bağlıyken modern düşünürler e, otoriteye bağlı değillerdir. Skolastik düşünce inanç merkezliyken modern düşünce insan merkezlidir. Skolastik düşüncede hukuk kilisenin etkisindedir. Modern düşüncede hukuk alanında devlet belirleyici unsurdur. on beş on yedinci yüzyıl felsefesinde öne çıkan dört tane görüş vardır. Bunlar ekranda da gördüğünüz gibi hümanizm, bilimsel yöntem, kartezyen felsefe, hukuk felsefesidir. Şimdi bunları sırayla ele alalım. İlk olarak hümanizmle başlayalım. Hümanizm anlayışı insanı Orta Çağ felsefesinin dogmatik etkisinden uzaklaştıran ve Antik Yunan felsefesine geri götüren bir düşünüşün sonucudur. Bu geri dönüş insanı ve evreni yeniden yorumlama anlamı taşır. Hümanizm bir felsefe değil, bir yönelimin adlandırılmasıdır ve insanı özneleştiren, insana değer veren bir çaba içerir. İnsanın merkeze alındığı ve aklın ön plana çıkarıldığı bir bakış açısıdır. Bu bakış açısı ya yeni hayat anlayışı ile insan ve dünya üzerine felsefe yapma isteğinden doğmuştur.
Hümanizm ilk olarak bugünkü İtalya'da ortaya çıkmış. Bunun nedeni de İtalya'da yapılan çeviri faaliyetleri ve antik Yunan düşüncesine dayanan felsefi arka plan bu çıkışın, hümanizmin ortaya çıkışının nedenidir. Hümanizm düşüncesinde skolastik düşünce tarzı reddedilmiş, özellikle kilisenin otorite olarak görülmesine karşı çıkılmıştır. Bazı hümanist düşünürlere göre kilisenin otoritesi ve uygulamaları insanları asıl olan inançtan uzaklaştırmış ve deizm, ateizm gibi değerlerin ortaya çıkmasına ya da değersizliklerin mi diyelim ortaya çıkmasına neden olmuştur. Bu düşünceler reform düşüncelerinin de temelini oluşturmuştur. on beş on yedinci yüzyıl felsefesinde ele alınan ikinci görüş bilimsel yöntemdir. Kontrollü deneyler, bilimsel hesaplamalar yapılmasını, hipotezlerin doğrulanmasını sağlamıştır. on beş on yedinci yüzyıl bilim ve bilimsel yöntemin geliştiği bir dönemdir ve gözlem, kontrollü deney ve hipotez sonrası yapılan matematiksel hesaplamalar bilimsel bilginin güvenilirliğini oluşturmuştur. Modern felsefenin ilk filozoflarından Francis Bacon bilimsel yöntemi aklın aracı olarak görür. Bacon, bilgi güçtür diyerek insanın doğayla mücadelesinde bilimsel bilginin gücüne ihtiyaç hissettiğini vurgulamıştır. on beş on yedinci yüzyıl felsefesinin öne çıkan üçüncü görüşü ise Kartezyen felsefedir. Descartes felsefesi olarak bilinen Kartezyen felsefe, kesin bilginin varlığını ortaya koymaya çalışan yöntemli, metodik bir felsefedir. Descartes bilgilerden şüphe ederek kendisinden şüphe edilmeyen bilgilere ulaşmayı hedefler. Bu şüphe sofistlerde olduğu gibi mutlak değil, metodik bir şüphedir. Düşünüyorum, o halde varım diyerek insan akıl yoluyla kesin bilgilere ulaşabilir demiştir. Descartes'e göre varlık alanında iki ana töz vardır. Yaratan töz ve yaratılan tözler. Yaratan töz, kendisinden başka hiçbir şeye ihtiyacı olmayan ve her şeyin yaratıcısı olan sonsuz tözdür. Yaratılan töz ise birbirine indirgenemeyen iki alt tözden oluşur. Sonlu olan ruh ve madde tözleridir bunlar. Ruh, akla karşılık gelen, düşünen, madde ise uzayda yer kaplayan tözdür. Dolayısıyla Descartes varlıkla ilgili dualist bir anlayış sergiler. on beş on yedinci yüzyıl felsefesinin öne çıkan dördüncü görüşü ise hukuk felsefesidir. Rönesans'ta reform hareketleri devlet ve hukuk üzerine düşüncelerin artmasını sağlamış ve bunun doğrultusunda kilisenin gücü giderek azalmış, siyaset kapsamında devlet ve hukuk üzerine Nicola Machiavelli ve Thomas Hobbes'un görüşleri önemlidir. İlk olarak Hobbes'un devlet ve hukukla ilgili görüşlerine bakalım. Thomas Hobbes, Leviathan adlı eserinde bireylerin menfaatlerinin çatışması sonucu güvenlik sorunları oluştuğundan devletin zorunlu olarak ortaya çıktığını ifade etmiştir. Hobbes herkesin herkesle savaştığı ortamı insan insanın kurdudur şeklinde tanımlar. Hobbes insanların can güvenliği olmadığı için haklarını bir yöneticiye vererek toplumsal sözleşme sonucunda devletin oluştuğunu söyler. Egemenliğin kaynağı bu sözleşmedir ve tek kişinin egemenliği olan sınırsız güç ve yetkilere sahip mutlak monarşi anlayışını yönetimde benimser.
Machiavelli'nin devlet ve hukuka dair görüşleri kimi kaynaklarda prens, kimi kaynaklarda da hükümdar olarak geçen eserinde yer almaktadır. Machiavelli, İtalya'nın güçlü bir prens tarafından yönetildiği zaman ulusal birliğin sağlanabileceğini ileri sürer, prensin mutlak güç sahibi olması gerektiğini ve bütün kurumların ona bağlı olmasının zorunlu olduğunu belirtir. Ona göre amaca ulaşmak için her yol mübahtır ve prens bu ilkeye göre devleti yönetmelidir. Hukuk felsefesi açısından on beş on yedinci yüzyıl felsefesinde ütopyalarla karşılaşırız. Ütopya hayali bir devlettir, olmayan yer, olmayan ülke, hayali devlet tasarımları anlamına gelir. Thomas More'un Ütopya adlı eseri bu tür eserlere isim olması artı oluşturduğu devlet ve toplum kurgusuyla dönemin siyasal yapısını eleştirmesi bakımından önemlidir. Thomas More'dan önceki dönemlerde bu tip eserler yazılmıştır. Platon'un Devlet, Farabi'nin El Medinetül Fazla eserleri bunlara örnektir. Ee, insanlar tarih boyunca ideal yaşam alanları kurmayı hayal etmişlerdir. Ütopya tarzında yazılan eserler insanlar için ideal olan anlayışları içerir. Ee, önerilen sistemde insan değerlidir ve adalet hakim kılınmıştır. Ütopyalar ideali isteyenle tam tersi durumunu öngören anlatılar olmak olarak zamanla ikiye ayrılmıştır. Ters ütopya, korku ütopyası veya istenmeyen ütopya olarak isimlendirilen bu ikinci tip ütopyalara Orwell'in bin dokuz yüz seksen dört, Aldous Huxley'in Cesur Yeni Dünyası'nı örnek olarak verebiliriz. Devlet ve toplum alanında teknolojinin kötüye kullanılarak insanların yaşayabileceği olumsuzlukları ifade eder. Ee, yönetimde üç beş kişi söz sahibidir. Doğal yolla üreme yoktur. Toplumun ihtiyacı olan kişiler kuluçka makinesinde teknolojinin imkanları kullanılarak üretilir. İnsanları geçim, insanların geçmişleriyle bağı yok edilmiştir. Aile, inanç, ahlak gibi değerler yoktur. İnsanlar sürekli evlerine ve işlerine, iş yerlerine konulan kameralarla yirmi dört saat izlenmektedir ve kontrol edilmektedir. İstenmeyen bu ters ütopyalara distopya da denilmektedir. on beşinci on yedinci yüzyıl felsefesinde çalışmalarıyla öne çıkan filozoflar ve bilim insanlarına kısaca değinirsek, Kopernik, Batlamyus'un yer merkezli evren anlayışının yerine gök merkezli evren anlayışını getirmiştir. Bacon, Aristoteles'in tümden gelim yöntemine karşı tümevarım yöntemini öne sürmüştür. E, tümevarım yöntemiyle yanlış yargılardan kurtulmanın mümkün olduğu görüşündedir. Bacon, doğru düşünmenin önünde engel olan ön yargılara idoller ya da putlar adını verir. Ona göre tümevarım yöntemiyle doğanın doğru bilgisine ulaşabilmek için ilk önce idollerden kurtulmamız gerekiyor. Bacon bu düşünceleriyle bilimsel araştırmanın önünü açmış ve ona yöntem kazandırmış. Galileo'nun bilimsel çalışmalarında öne çıkanlar arasında onun eylemsizlik ilkesi ve serbest düşme yasası gelir. Eylemsizlik ilkesi duran bir cisme dışarıdan herhangi bir müdahale olmadığında bir değişikliğin olmayacağıdır. Serbest düşme yasası ise yukarıya atılan her cisim yere düşer. Newton, cisimler nasıl düşer sorusunu bilimsel açıdan ele almış ve kütle çekim yasasını keşfetmiştir. Yani yer çekimi yasası. on beş on yedinci yüzyıl felsefesini tamamlamış bulunmaktayız. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.